Evet.
2020
Feat Erocan
ve Samet Paşa Keskin.
Dinleyin bizi dostlar.
Arjant Records.
Bu şarkımız kiraz ocakları armağan olsun.
Hadi baba.
Geliyor. Bak şimdi. Ben seni sevdim, sana gönül verdim. Sense kaybettin mavi gözlerin. Bu havadakine koku bir haber yok. Geldin işte dostum, sen yanımdasın ya.
Hayallerim yıkıldı gözlerinde sevdiğim. Seni görmek için her gün dışarıdayım sevdiğim. Yalan olmuş kaşların, yıllarca geçmiş yine. Beni bırakıp gittin hani o kalleşiyle. Ne seni başkasıyla gördüm ben hani öyle. Unutamam artık seni bir zamanlar böylece. Hep aynı taraftasın, unutamam yine de. Başkasının elini tutuyorsun böylece. Yine hayaller yıkıldı gözlerim. Umrumda olmadı hiç senin aşkın sevdiğim. Seni çok sevdim ama sen sevmedin. Sana bir mektup yolladım, sense onu yırtıp attın.
Sen sevgilimsin, kalbimdeki imza. Bu kalbi sakın yıkma. Sen çok severdin bu sözlerimi. Bu kalbi yıkıp yaktın, artık yakar mısın?
Canımı yaktın sen de, ağlattırdın her gece. Bir başımaydım seni, bekliyordum ben yine. Kızlardan bir haber gönderdim bana ulaşasın diye. Ama sen ne yaptın? Beni terk ettin. Hayatı üstüne yemin ediyordum. Ama sen yine de bırakıp gidiyordun. Yalan dünyada yaşar, umrumda kalmaz diye. Unutma bunu sen de, kahpe soylu sen de.
Sen beni sevdin, sana gönül verdim. Çekip gittin ya. Bu kalbi yıkma, bana gönül yakma. Sensizlik çok zor, sakın unutma.
Canım acıyor bak kardeş, ne olur söyle hadi be. Unutamadım hiç onu, unutamadım yine. Kalbimdesin dedim ama dinletemedim böyle. Kalbimi kilitledim kimse girmesin diye. Sensiz kaldım yine bak gökyüzünde böylece.
Ben seni sevdim, sana gönül verdim.
Yıldızlara bakarak hatırlatıyorum ne. Umrumda mısın sen de? Değilsin bak artık be.
Ben seni çok sevdim, ben seni sevdim, sana gönül verdim.
Gözlerini çok sevdiğim yalan olmuş gözleri. O yalan sözleriyle kandırdın sen de beni. Başkasının elini tutarken öyle sen de. Hiç düşünmedin mi sen ben ne haldeyim yine?
Bu kalbi yıktın, kalbimdeki çok sevdim.
Seni çok sevmiştim lan zalim kader böylece.
Ben seni sevdim, sana gönül verdim.
Bu kalbi yaktın, İzmit'te son bulasın. Kireç ocaklarında bu hal bir kardeşim. Geçerken bir araba selam vermez ki bana.
Umrumda değil senin aşkın der, verdiğin yalan sözler sensiz.
Sensizlik çok zor, bana gönül çok yor. Sensiz bu kalbim yanıyor.
Ben onu çok sevdim be kardeş.
Sevsen sevilsen,
Ama o ne yaptı? Beni terk edip gitti.
kahpe soylu.
Unutamadım.
Ah be.
Her gidişimde onu hatırladım. Ama unutamadım.
Çok zor sensiz geçen yarınlar.
Bu şarkı eski sevgilime gelsin. Ben Erocan.
Eskiler eskiden güzel başı. Evet.
2020
Feat Erocan.
ve Samet Paşa Keskin.
Dinleyin bizi dostlar.
Arjant Records.
Bu şarkımız kireç ocakları armağan olsun.
Hadi baba.
Geliyor. Bak şimdi. Ben seni sevdim, sana gönül verdim. Sense kaybettin mavi gözlerin.